Arkadaşlar, bugün video çekiyoruz. Eski hesabıma girmiştim. Şimdi benim Mega kutudan 7 yastığı için bir tane özel güç, bir de Crow çıktı. Gördüğünüz gibi Crow. Benim aslında şeyim Tara'ydı, Crow'a değiştirdim. Şimdi bir maç atalım.
Let's settle this beef.
Bakalım orada birisi var mı? Ben şunu alayım. Güzel. Şimdi şöyle bir şey gönderelim. Aha. Ne kadar iyi oynuyorum. Tek attı arkadaşlar bana. 7 kupa aldı. Evet, ulaştı gördüğünüz gibi. Benim kupam ta şuraya kadar gelmişti. Şu mega kutu kadar gelmişti. Ama kupayı şöyle en az kupa olmaz. Enderli kazara. Heh, şimdi daha iyi. Bir de bana savaş kutusundan şey çıkmıştı. Suge.
Let's party! Go, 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 go!
Şimdi size Suge'nin özelliklerini göstereceğim maçta.
It's party time!
Şimdi ultisi direkt öldüm ama bu nedir arkadaş? Direkt sallıyorlar.
Somebody call for Surge?
Ben en iyisi denemede göstereyim arkadaşlar.
Go, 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 go!
Şimdi buraya yapınca seviye atlıyorsunuz şeyle. Bakın şimdi kas gelecek. Kılıç gelecek. Bak. Kılıç geldi. Mesafesi de uzadı. Çoklu atış yapıyor artık. Mesafesi uzadı. Arkadaşlar bir de şunu keşfettim. Şimdi Sutu'ya geliyorum. Aa, tıklayamıyorum. Ben diğer hesapta göstereyim arkadaşlar.
Yo, I'm in.
Şimdi kupa yolu şeyine girince Jesse'yi tıklıyorsunuz ve bu şey çıkıyor. Bu nokta da aynısı var.
Boombox, baby!
Şimdi bir daha girelim eski hesabımıza.
Somebody call for Surge!
Şimdi Clove'a geri dönüyoruz.
Don't mess with my crew! Don't mess with my crew!
Abo baya iyi. Ben en iyisi burada toplayayım kutuları. Siz Clove'un özel gücünü biliyorsunuzdur.
Hemen şunları alalım. Burak. D D D D D. Git. Yiyorsa gel. Geliyor değil mi? Geliyor. Oo, boş. Sıkmasana bana. Bana sıkıyor geri. Hadi hadi hadi. Şimdi gel. Ya. Şimdi hangi karakteri seçelim arkadaşlar? Bot mu? Yoksa buna devam. Yorumlarda devam. Clove'a devam edin ya da Surge'ye.
I'm so sorry.
Bence şunu alalım. Nani'yi alalım.
Be careful.
Tek yedim arkadaş. 3 kupa kaybettim. Tekrar oyna diyelim. Tek attım arkadaşlar.
Hay ben senin. Gel buraya. Sen gel, sen gel. Oo. Ahayt. Adam onu almak için Brawl Pass almış. Ya ben almasaydı onu alırdım.
Let's go have a look-see.
Düşüneyim hangi karakter olsun. El Primo mu? Dynamike ile ben yargı dağıtıyorum arkadaşlar.
Mine!
Ya bu nedir arkadaş? Direkt alıyor. Buraya onun
I've got a short fuse. I am a creature of the night.
Kim istiyor beni?
I am a creature of the night.
Beni acaba kim istiyor arkadaşlar? Hay.
Let's settle this beef. I am a creature of the night.
Tazi, Tazi, Tazi. Beni bırak onu al. Git git git.
Ya. Bir de üstü
Nice piece of settle this beef.
Arkadaşlar, Crow'u dün çıkardım. Mega kutudan. Bir arkadaşımın yardımıyla çıkardım.
I am a creature of the night.
Aa, Max kazanmış.
Yeah, birdie, birdie, birdie. I always get my
Vallahi oynayabiliyorum ben.
Don't mess with my crew. You looking at me?
Adam bana tek attı. Çok. Bugünkü video bitti arkadaşlar. Yarınki videoya geç kalmayın. Ya da bu akşamdaki videoya. Görüşürüz.